Merhaba, Alternatif Bank'ta Haftaya Bakış'a hoş geldiniz. Ben Serdar Şenol.
Ben Medine Bayav.
Yine ekonomi ve piyasaları sizlerle birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Medine, geçen hafta baktığımızda Fed'den olumlu yorumlar, Amerika-Çin, Amerika-Kuzey Kore görüşmelerin ikisinde de olumlu sinyaller gelmesine rağmen hafta ortasına kadar giden bir iyimserliği Amerika büyüme verisi bozdu sanırım. Perşembe gününden itibaren piyasalar bozulmaya başladı biraz. Bu konuda neler söylersin piyasa adına?
Serdar, senin de bahsettiğin gibi yurt dışındaki hava gelişen ülke para birimleri için oldukça pozitifti hafta başında. TL'de diğer gelişen ülke para birimlerine paralel 5.29-5.32 bandında sakin seyretti. Faiz tarafında da sınırlı bir şekilde aşağı doğru geriledik. Ancak hafta sonuna doğru Amerika büyüme verisinin beklentilerden güçlü gelmesiyle birlikte diğer gelişen ülke para birimlerine paralel satışlar görüldü. Faiz tarafında da hafta başındaki iyimser hava cuma günü tersine çevrildi. Dolar TL 5.36 seviyesinin üzerine yükseldi. Önümüzdeki hafta yurt dışında bir dizi veri yine bizi bekliyor ki burada Amerika'da açıklanacak tarım dışı istihdam verisi oldukça önemli olacak. İçeride de kritik veriler var. Haftaya enflasyon verisiyle başlayacağız. Ardından çarşamba Merkez Bankası toplantısı olacak. Burada enflasyon için özellikle gıda fiyatları beklentisi çok önemli. Senin bu konudaki görüşlerini alabilir miyiz?
Benim de dediğin gibi haftaya enflasyon verisiyle başlayacağız. Enflasyonda piyasanın 0.30 düzeylerine bir beklentisi var ama hem İTO hem Ankara gıda fiyatlarına baktığımızda biz birazcık daha yüksek bir enflasyon seviyesi gerçekleşmesini mümkün görüyoruz. 0.60-0.70 bandında bir aylık gerçekleşmeyle yıllık enflasyonun sınırlı ölçüde aşağı gelebileceği bir süreç oluşmasını bekliyoruz. Bununla birlikte çekirdek enflasyonda bir miktar gerileme olacak. Bunun belki piyasalar açısından biraz olumlu algısı olabilir ama dediğin gibi haftanın önemli gelişmeleri aslında hafta ortasından, enflasyon sonrasında bizim Merkez Bankamızın toplantısıyla başlayacağız. Merkez Bankamızın bildiğiniz gibi sıkı para politikası duruşu uzun süredir devam ediyor. Bu toplantıdan sonra Nisan ayında belki faiz indirimine dair bir takım beklentilerin oluşması gündeme geliyor piyasa algısında. Dolayısıyla bu toplantıda Merkez Bankası sınırlı da olsa bu yönde bir sinyal vermesi bekleniyor. Bizim de beklentimiz keza aynı yönde. Nisan ayında olası bir faiz indiriminin sınırlı seviyede kalırsa piyasa açısından da çok negatif olmayacağını düşünüyoruz açıkçası. Merkez Bankası'nın bu anlamda büyüme kriterini de dikkate alan bir tavır sergileyeceğini burada düşünüyoruz. Dolayısıyla bu toplantıda bir miktar sinyal gelebilir. Piyasanın da çok negatif algılayacağını açıkçası düşünmüyorum bunu. Çok sertleşen bir yorum olmazsa burada. Perşembe günü keza yine bir Merkez Bankası toplantısı, Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı söz konusu. Buradan yeni bir parasal genişlemeye dair ilk sinyalleri ve hatta belki bununla ilgili net yorumları duymaya başlayacağız. Bu da belki bizim beklentimizde o yönde, daha doğrusu gelişmekte olan ülkeleri biraz likidite anlamında, küresel anlamda rahatlatabilecek bir gelişme olabilir. Cuma günü ise tarım dışı istihdam Amerika'da ayın başındaki en önemli veri olarak öne çıkacak.
Burada tarım dışı istihdamın 300 binlerden 180 binlere doğru gerilemesi bekleniyor ki bu da aslında yine piyasalar açısından bir miktar ılımlı, doların bir miktar değer kaybını destekleyebilecek, gelişmekte olan ülkeleri destekleyebilecek bir süreç. Bu haftanın yoğun gündeminde sence piyasa nasıl hareket eder? Ne tepkiler veririz?
Serdar, senin de bahsettiğin gibi çok fazla kritik veri var önümüzdeki hafta.
Evet.
Ancak Merkez Bankası'nın çarşamba gününkü toplantısında faizlerde bir değişiklik beklemiyoruz.
Hı hı.
Ancak yurt dışındaki konjonktür EM için pozitif olmaya devam ederken verdiği hafif ılımlı bir faiz indirme mesajının şu ortamda TL'yi çok fazla bozacağını düşünmüyorum. Ancak dolar TL için aşağıda artık 5.25'ler dip seviye olmuş gibi gözüküyor. Amerika tarafındaysa gelecek veriler çok önemli. Çünkü Powell'ın bundan sonraki faiz hareketi ve bilanço küçültme operasyonu ile ilgili bize ipucu verecek bu veriler.
Hı hı. Temelde baktığımızda aslında Merkez Bankamızın geçtiğimiz sene bir miktar faiz arttırımı, piyasa beklentisinin gerisinde kaldığı bir sürecin ardından ciddi bir kredibilite yarattığını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Dolayısıyla bundan sonraki süreçte enflasyon gerileme beklentilerimiz var yılın devamında elbette ama büyüme kriterinde bir miktar dikkate alan bir faiz indirimi sürecinin Nisan'dan başlamasını temelde negatif olarak görmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Hatta piyasa bunu bir miktarda ılımlı da algılayabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla o taraftaki temel görüşümüz bu ama dediğin gibi Amerikan verileri gerçekten çok önemli olacak.
Hı hı.
Cuma günü gelecek bu veriler muhtemelen bir sonraki haftaya da beklentileri etkileyen önemli bir faktör olarak önümüzde duracak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi bir hafta diliyoruz.
İyi haftalar, bol kazançlar.